Hani öyle böyle değil ya.
Işınlanın bana.
Game Mode bir yaptım ama.
Tamam sonra yukarı çıkınca kap.
Abi bende lag var ha.
Abi yağmur yağıyordu ya ondan. Kapadım yağmuru.
Ata tamam, çık kreatiften.
Daş.
Ata çık
Daş.
Tamam çıktım.
kreatiften ata.
Daş buldum.
Götüne sok.
Ali kazma yapıp daşa in.
Da aşağı insem.
Burada ne yapacağız abi biz? Hani survival.
Hayatta kalacağız. Yaşayacağız.
Ben biliyorum.
<laughs> Tamam.
Kırma onu, onu kırma.
Neyse. Tamam. Sorun yok. Kırıp tekrar koyabiliyorum. Kömür. Adam kömürü biz almayalım. Lan madene mi iniyor?
Hmm.
Tamam. Allah lav var dibinde Ali, dikkat et. Ve burada ona bastım Ali ben. Dikkatli ol. Ne oluyor acaba?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada?
O adamlar kömür bulmuş, lav bulmuş.
Çekil lan, geri git.
Ne var ki burada? Lan dünya.
Bir sik, bir sikimi yok.
Hacı bir şey soracağım. Ben geldim buraya nasıl çıkacağım?
Abi ko- command block var yalnız burada.
Öyle mi? Hacı şuraya şuraya bir pressure plate koysana.
Pressure plate'in ba bas bastık hiçbir şey olmuyor.
Abi şey kırdım ben onu, bir koy sen.
Çekilin lan, kömürü alayım. Ali.
Almayın lan kömür falan. O nereye ışınlanacak?
Abi sen koy Utku şuraya pressure plate.
Abi bastık bir şey olmadı, bastık.
Ya abi command block aktif değil, aktif edeceğim. Şeyden al abi.
<laughs> Ali bana kırdın ha.
Onun amına koyayım. Bana gelmedi piç kurusu. Kaltak kahpe.
Al koydum. Tepinek mi burada?
Aa.
Ne bak.
Dur bir dakika. Server'ı tekrar başlatayım.
Yapma be.
Yaptım be.
Gençler tarım yapabiliyoruz artık. Ya!
Neden?
Ya. <laughs>